Nene kaç yaşa geldin?
Doksan.
doksan.
He.
Çok zorluklar gördün.
Çok. Elə kanallara düştük ki un bulamadık çorba pişirek. Geberdi evet. Yoksulluk çektik. Elbise bulamadık.
Hani onları kadın.
Et bulamadık, sigara bulamadık. Hamdolsun, şükür olsun askeriye çıktık. Cumhurbaşkanı bizi el etti ki gül. Elbise buluyoruz, dolaplarımız dolu. Yemek buluyoruz, üstü törlü. Ramazan'da un bulamadık, şimdi dört türlü yemek buluyoruz.
Şimdi daha iyi.
Şimdi çok durumumuz iyi.
E peki bu on beş Temmuz yaptılar.
O, on beş Temmuz'da da düşmanımız o portlak. Onu yer yarıncısı ola. Şenliğimizi çekti kendine, etti ki bizi öldüre, meydanlara tökülün.
Sen.
Töküldük, yürüyüş yaptık. Daha şenliğin içinde neler yaptık. Kendi tankımız bizi ezdi. Kendi uçağımız bizi vurdu. Bizim askerimiz bizi vurdu. O mırtların yüzünden.
Kim yaptı? FETÖ.
Portlak. O portlak devrile.
FETÖ değil, Portakal.
O yettirdi ki heriflerimizi öldüre, karılarımızı Amerika'ya götürüyor. Ne dedi? Hamdolsun şükür olsun. Çok insanlarımız Cumhurbaşkanımız kurtardı bizi.
E kim sahip çıktı ülkeye? Başka?
Bahçeli kol verdi Cumhurbaşkanıma, kardeş oldu. Durdukça durarlar, arka oldu.
Tayyip Devlet Bahçeli ile Recep Tayyip Erdoğan kardeş oldu.
Kardeş oldu.
Türkiye'yi kurtardılar.
Kurtuldular.
He.
Türkiye'yi kurtuldu. Şimdi şükür olsun. Ayaktayız. Eğik, biz çok eğik. Cumhurbaşkanımız kolumuz,
Bahçeli.
Bahçeli kolumuz, kanadımız. Onların şeyinden yaşayırıq. Hamdolsun şükür olsun. Durdukça durarlar. O ki Cumhurbaşkanı'na kardeş oldu. Arka verdi. Bahçeli durdukça durar. Allah ömür verir. İkisini de Allah ömür verir.
Başımızdan kes.
Onlar bizim başımızın örtücü. Arkamız, dalımız, sahibimiz. Ben Cumhurbaşkanıma oruç tutuyorum. Bahçeli'ye oruç tutuyorum. Ben ele kalacağım. Dört beş gün oruç tutuyorum. O dağılan oruç onu dua ediyorum. Şükür namazı kılıyorum. Orucumu tutuyorum. Onlarla ben çok gördüm.
Dua edirsen onlara.
Ben çok gördüm yoksulluğu. Enteri bulamayacak yiyecek. Şimdi dolaplarımız dolu, kime verecek? Allah durdukça durur. Onların elinden tutarlar. Birbirinden ayırmıyor. Bahçeli'yle Cumhurbaşkanımız.
E bu FETÖ'ye ne diyorsan nene?
Fasoda portlak, yer yarıncısı ola. Allah'ın ateşine gele. Amerika'yla orayı. Portlak iri düşmanı. Ona FETÖ da demeyin. Ona iri düşman ne dedi?
Irz düşmanı diye ona.
He, o iri düşman. Onun evini çöpü ettiler.
E zaten Amerika'da yaşıyor da buraya gelmiş zaten.
Ne olur olsun burada hücum etti, attılar oraları. O mutlaka Allah kahreder. Çok gördüm. Ben hepsini bilirim. Kıtlığı da bilirim, kanayı da bilirim. Ama şimdi şükür olsun. Cumhurbaşkanı şükrünü bilmeyen şükürsüz kalarlar. Kadrini bilmeyen kadirsiz kalarlar. Biz, ben bilirim kadrini. Hamdolsun şükür olsun. Bahçeli kardeş oldu, arka verdi. Bizi kol oldu. Ona Allah ömür vere. Başaramadılar. Allah'a şükür. Kol kanat geldi. Cumhurbaşkanı Bahçeli kol kanat geldi, bizi kurtuldu. Hamdolsun. Ağrımızda oturuyoruz, şükür olsun, hamdolsun. Bol yiyip, bol giyinirik. Allah onlara ömür vere. Allah birbirinden ayırmaya Bahçeli'yle Cumhurbaşkanımızı başımızdan eksik etmeye. Türkiye'nin başından eksik etmeye. Ellere bize fırsat edip verdirmiyor murdarların eline. Cumhurbaşkanımla Bahçeli'nin Allah elini başımızdan eksik etmeye. Kolunun altında olak. Ellerinin altında olak.
Çay getireyim, çay içecek mi?
Orucam kurban olayım. Sağ olasın ha orucam.
Oruçsa. E peki senin senin bu yaşta orucun, oruç tutsan duan kabul olur.
Üç ayda.
En çok duayı kime edirsen?
Oğlum. Şey, Cumhurbaşkanımla Bahçeli'ye.
Başka kimseye etmiyor musun sen?
Oğullarım, evlatlarıma, Türkiye'ye.
He.
Torunlarım.
Türkiye'ye Allah zarar ziyan vermiyor diye.
Amin.
Polisimize. Hiç askere, polise, herkese.
Herkese Türkiye'ye hep değil mi? Diye Türkiye'ye hemşerime.
Tamam, Türkiye, Türkiye dedim mi nene?
He.
E, hep bir isteğin var mı?
Hep
Yani mesela ne ne var?
var. Ben e, cam sildim, uşağa baktım, para becerdim. Beyim ölmüştü, gidem haca. Paramı çaldılar, gidemedim.
Ha, çalıştın, para biriktirdin, hacca gidersen paran çaldılar.
He, haca gidem çaldılar, gidemedim.
Evet, ciddi çaldılar.
Şimdi istiyorum ki beni Cumhurbaşkanımla Bahçeli beni Ümrü'ye, Sıddık'a Korkmaz kızımla yollasın. Ettim o. Gece gündüz görürüm oraları ağlıyorum.
E peki sağlığın nasıl?
Çok iyi, hamdolsun kızım bakır, Allah razı ola. Allah'ın emrine uşaklarıyla ağızda dinen yaşıyor. Çok iyi. Kızım bakır, akşama kadar yıkır, pakir, pişirir, düşürür, gezemirem, kudam, yanıma getirir. Allah razı ola.
İyi bak kendine.
Güle güle, sağ olasın. Uşaklarıma selam söyle.
Aleykümselam.
Hadi yola vurayım. Hadi güle güle. Hep torunlarıma selam söyle, öpürüm
Aleykümselam.
Allah'a emanet olun.
hepsini.